İşte iki teknik adamın görüşü böyleydi. Hem Fatih Terim'in hem Aykut Kocaman'ın. Ozan Zeybek de Skype bağlantısına karşımızda tabii.
Evet.
Başlayalım. Haldun abi şimdi e, verimli bir oyundan sonra üç puan aldık dedi Fatih Terim.
Evet.
Verimli miydi oyun?
Şimdi şöyle söyleyeyim, e, orada tabii söylediği enteresan bir cümle var ki tabii oyunun e, ruhuna baktığımız zaman ya da e, sistem analizi olarak baktığımızda farklı bir e, konu var. Şimdi verimli oyundan kastı e, şöyle. Şimdi Galatasaray önde oynama alışkanlığı olan bir takımdı. Yani topu kendisinde tutarak oynayan bir takım hüviyetini gösteriyordu. Top kendisinde kalıyordu. Şimdi Fatih Terim'in burada söylediği verimli oyun şu. Bir B planı oluştu Galatasaray'ın. Şimdi Galatasaray şunu söylüyor. Diyor ki top rakipteyken de biz mesela top rakipteyken iki gol attık diyor. Yani top bizdeyken bir gol attık diyor. Yani dolayısıyla yani rakip topu rakibe vererek oynama gibi bir B planı elde ettik diyor Fatih Terim. Yani bu tabii çok değerli. Neden değerli? E, Çünkü e, bazı maçlar var. Bazı maçlarda iyi kapanabilirsin. Sonra iyi açılabiliyorsan pozisyon üretebilirsin. Şimdi bu noktada eli de güçlendi Fatih Terim'in. Onu da söyleyelim. Çünkü Onyekuru gibi bir oyuncu var. Yani bu bu işleri çok iyi yapabilecek bir oyuncusu var. İşte Fatih Terim onun için Onyekuru'yu ısrarla istedi. Söyledi ya istediklerim alındı diye.
Doğru.
Onun için istedi. Şimdi ne yapıyorsun? Kapan. Bir ve ikinci bölgeni iyi kapat. Sonra at topu e, Onyekuru'ya. Zaten Onyekuru son çizgiye götürüyor. Taşıyor. Zaten onu o türden oyuncular şimdi yavaş yavaş Kerem Aktürkoğlu'nu da o konuda devreye sokacak. Netice itibariyle orada önemli bir konu olduğunu söyleyebiliriz. Bir de tabii e, Donk'a ayrı bir parantez açmak lazım. Yani hem e, topu kullanma becerisi hem doğru zamanlaması. Yani Donk da e, her geçen gün bence Galatasaray'ın vazgeçilmezleri arasına girmeye başladı. E, yani Luyindama'nın, hani dün de konuştuk burada, Luyindama'nın çok e, şans bulabilmesi e, biraz zorlaşacak. Çok iyi çalışması lazım. E, şunu söyleyelim tabii, bu arada Fenerbahçe'ye de bir gönderme yaptı e, Fatih Terim. Yani şimdi artık onu okuyalım, yani artık gizli saklı bir şey değil. Yani listemi diyor açıklayacağım e, ki zaman kalsın diyor e, şeye, e, sezon sonuna. E, işte kağıt kalemi herkes hazırlasın diyor. Tabii listemi hazırlayacağım meselesi tabii e, onu da söyleyeyim. Yani acaba bilinmeyen oyuncular listesi midir bunlar mesela? Şimdi eğer Marcao'yu liste olarak açıklıyorsan çok önemli bir isim. Ama hani şimdi Onyekuru bilinmeyen bir isim değil. Yani bilmiyorum bilinmeyen isimler mi açıklayacak? Ee, İrfan Can hani Türkiye'nin gündemine bugün oturan bir oyuncu değil. Yani bu sezon oturan bir oyuncu değil. Hep konuşulan bir oyuncu. Gençler Birliği'nden gelirken de konuşulan bir oyuncuydu. O manada yani Fatih Hoca hani Ufak ufak da dokundurmalar e, yaptı e, açıklamasının içerisinde. E, tabii orada biraz da şeye de e, gönderme yaptı. Onu da söyleyelim. İrfan Can'a da. Çünkü İrfan Can'la sık sık görüşmeleri olmuştu. E, bu okumaları yapıyoruz çünkü e, genel anlamda diyor ki isteyene değil gelmeyene sormak lazım diyor. Yani niye olmadı iş diye. Orada da gönderme doğrudan doğruya İrfan Can Kahveci'ye. E, profesyonel dünyada bunlar oluyor. E, yani böyle naif göndermelere benim söyleyeceğim fazla bir şey yok. Naif göndermelere. Yani e, sözler e, tırnak içerisinde çok böyle rahatsız edici boyutlara gelmediği sürece bu tür ufak e, gö- e, göndermeler gayet normal. İki tarafta bunları yapıyorlar genel anlamda. Benim okumalarım bu. Bilmiyorum Ozan e, neler söyleyecek ama hani işin teknik tarafını da söyledim.
Ozan Zeybek nasıl okuyor?
Yani Galatasaray'ın eli artık güçlendi, bir B planı yapabilme şansı var. E, bir noktada da Fatih Terim'in açıklamaları da e, ha onu da söyleyeyim, diyor ki istediklerimi de yaptı yönetim diyor. Bence de bir tek İrfan Can dışında bütün e, istediklerini de aldı.
Oldu. Ozan Zeybek?
Ben kazanılmış bir maçtan sonra Fatih Terim'in mutluluğundan dolayı böyle açıklamalar yaptığını düşünüyorum. Biraz erken olduğunu da düşünüyorum. Birkaç hafta sonra sendeleme olduğunda yine yönetimle ilgili mesajları e, teknik adam farklı türlü vermeye başlar. E, ben tweet bekliyordum aslında Aykut Fatih Hoca'dan. Hani bir tweet atar bu İrfan Can transferinden sonra, maalesef yapmadı. Böyle basın toplantısında bir açıklama yaptı. Galatasaray oyun anlamında bu transfer dönemine kadar pas trafiğini mükemmel derecede istediği zaman uygulayabiliyordu. Oyunun tansiyonunu da kendine göre ayarlayıp düşürüp yükseltebiliyordu. Direksiyona geçebiliyordu. Yalnız şunu yapamıyordu. Ee, savunma arkasına kaçacak adamı yoktu. Onyekuru bu anlamda oyunu ve sistemi, yani B ve C planını da oluşturabilecek duruma geldi. Bunları söylemişken bir de şeyi de söyleyeyim. Ee, yakın zamanda açıklarım dedi ya Fatih Hoca. Ben şimdiden bir tane isim vereyim size. Galatasaray'ın listesinde olan kişi Antalya Sporlu Gökdeniz. Galatasaray'ın almak istediği oyuncu.
Gökdeniz Bayraktar.
Bayraktar.
Kocaeli Spor'dan gelen oyuncu.
Bayraktar. Evet. Evet.
Ya bu sezon geldi Kocaeli Spor'dan, daha yeni geldi yani.
Evet. Evet, Galatasaray oyuncuyu almak istiyor sezon sonu itibariyle. Bakalım anlaşabilirlerse. Hocanın diğer e, listesinden haberim yok ama bu oyuncuyla ilgilendiğinden haberim var.
Yani herkes elini çabuk mu tutsun diyorsun yani.
<laughs> Ya hayır.
<laughs>
Şimdi biz de bildiğimizi söyleyelim de kim ne yapıyorsa ona göre yapsın. Ee,
Tabii bu transfer döneminde belli görüşmeler de oldu. Onlarla ilgili ben de birkaç cümle söyleyeceğim. Transfer döneminde gerçekleşemeyen bir birkaç transfer var ki onları da paylaşırız. Yani biraz sonra onları da paylaşırız. Ee, gerçekleşemeyen, yani görüşmeleri yapılan ama gerçekleşemeyen bazı transferler var. Ee, ama sen daha uzak görüşlüsün. Daha sezon sonunu e, planladın. Ben sezon ortasında bir iki tane var böyle bilgi aldığım. Onları paylaşabilirim.
evet. Ben Haldun abi şeyi beğendim. Mısırlı forveti beğendim. Ee, böyle İyi bir oyuncuya benziyor. Yani kabına sığmayan, çılgın kelimesini kullanacağım da çılgın kelimesi ağır kaçar. Yani işaret edip o, e, arkadaşına bana at diyor. Kafama at yani. E, kafa topuna çıkmak istiyorum der gibi falan tavırlarına baktım. Batıcı, yani böyle e, savaşacak bir adama benziyor. O yüzden ben bir doğru transfer olarak görüyorum şu anda. Falcao'nun da hazır olarak döndüğünü söylüyorlar. Bakalım belki bir...
Kapatalım. Artık lig yarışımızda mücadelemizin içerisine girelim. Lig mücadelesinin, Ziraat Türkiye Kupası mücadelesinin içerisine girelim. Bu yarışın içerisine girelim. Unutmayalım, şunu söyleyeceğim. Bak, artık Şampiyonlar Ligi elimizden uçup gidiyor. Hala biz burada yok sen onu aldın, bu kadara mı aldın, o kadara mı aldın e, kavgası. Hani derler ya, kayıkçı kavgası yapıyoruz. Yapmayalım artık yani. Artık başka yerlere odaklanalım.
Doğru. Çok doğru.
Evet. Aykut, herkes kulüplerimiz e, eski e, bundan daha önceki yıllarda baktığımızda Haldun abi söyleyince aklıma geldi. Yani hepimiz e, bütün kulüpler Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmek bir çıkış noktası, finansal açıdan bir nefes alma, kurtuluş noktası olarak görüyordu. Şampiyonlar Ligi'nde işler zora girince şimdi direkt takımlarımızın gitmesi, şuna değinmek istiyorum. iki bin yirmi birdeki Avrupa final, yani e, oynayacağımız milli takımımızın maçları bizim ligimiz için de çok önemli. Oyuncularımızın orada atlayabilirsek turlar, e, oyuncularımızın yapacağı piyasa değeri açısından, kulüplerine gelecek paralar açısından, yani Türk futbolu için çok önemli bir fırsat var önümüzde. Bunu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor.
Aynen öyle. O zaman bu konuyu kapatalım biz de, değil mi Haldun abi?
Yani toplam harcama limitlerini galiba biz sezon sonunda daha net konuşuruz. Yani birinci transfer teshil dönemine geldiğimizde daha e, parametreleriyle açıklanır. O zaman daha net bir şekilde konuşuruz. E, yani burada e, benim söyleyeceğim, yani biz e, beyanların esas olduğunu ve zaten Trabzonspor ve e, Galatasaray açıklıyordu. Şimdi Fenerbahçe açıkladı, Beşiktaş da açıklıyor. E, demek ki artık yani bir şeffaflık ortamının oluştuğunu düşünerek, inanarak ona göre hareket edelim yani. Öyle düşünelim.
Peki. O zaman maçlara dönelim.